Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu
Dino.
Zeyno. Bu bizim Zeyno. Mehmet Aras da kaçtı. Şimdi bugün ne yapalım Zeyno? Video çekelim.
Evet.
Ne çekelim? Horozu çekelim mi? Bağırıyor bak. Tamam, bugün o zaman bizim civcivleri çoktandır bakmıyorduk değil mi? Hem civcivlere bakalım hem de bizim babasının kuşlarına bakalım mı? Bugün o zaman hem civcivlere yem verelim hem de kuşlarımıza yem verelim. Tamam mı? Senin adın neydi?
Ama Dino da he.
<laughs> Zeyno'du. Mehmet Aras da geldi. Mehmet Aras, kuşlara mı yem verelim, civcivlere mi?
Evet.
Civcivlere mi verelim? O zaman hemen...
Uyan da ben de bunu alıyorum.
Tamam, onu da senin. O zaman hemen civcivlere yem veriyoruz, tamam mı?
Evet. Ben bunu şey vereceğim.
Neye vereceksin?
Şey vereceğim babaya.
Niye? Babaya mı?
Evet.
<laughs> Ben onu ne yapacağım? O zaman biz hemen civcivlerin yanına gidelim, tamam mı?
Nene? Nene?
He?
Nene? Arkadaşlar bakın.
Hı hı. Ne oldu oraya?
Abi yaptı.
Düştü.
Ee, abi yaptı.
Tamam, o zaman başlayalım.
Evet, öyle.
Oley de. Hadi.
Oley, şimdi başlıyoruz.
Civcivlere yem vermeye gidiyoruz. Oley. Oley. Gel sen de gel. Civcivler burada mı? Aa, civcivlerin kapısı açılmış. Kim açtı?
Ben açtım.
Sen mi açtın?
Evet.
Civcivlerimiz burada. Civcivimiz kaç tane? Hadi sayalım. Aa, dur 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 dur. Korkutmayın. Korkut. Kaç tane civcivimiz?
Üç tane.
Üç tane.
Baba nerede gitti?
Ne gitti?
Anne, nene çok tatlılar.
Annesi mi gitti?
Çok tatlılar.
Çok mu tatlılar?
Adam.
Sen mi tatlısın, civciv mi tatlı?
Çok. Çok. Çok tatlı.
Bunlar, bunlar çok tatlı değil mi?
Evet.
En büyüğü hangisi?
Adam. Adam.
Yok alem. Şu en büyüğü. Onun adı ne olsun?
Evet. Şey olsun.
Ne olsun?
A, ablacı.
Yok, o abileri.
Tamam.
O abileri bu ayağı tüylü.
Abi.
O zaman dur, bunlara isim koyalım mı?
Abi. Abi.
Bu Jane olsun, tamam mı?
Abim adım da Zina.
<laughs>
Baba. Baba.
Tamam. Sen bu da Mehmet Aras olsun, tamam mı?
Tamam.
Bak bu bu ayağı tüylü Zeyno.
Bu da Müderes. Baba. Bak.
Aa, bu e, bu da Mehmet Aras. Değil mi?
Baba gidiyor.
Bak gidiyorlar. Gel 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 gel. Burası sıcak, buraya gitmesinler. Küçüğü de hadi Elif olsun mu?
Olsun Elif de var.
Olsun.
Elif
<laughs> Bak bu küçüğü Elif olsun.
Yavaş yavaş dedim. Yavaş yavaş dedim alayım birisini.
Büyüğü Mehmet Aras olsun. Ayağı tüylü olan da Zeyno olsun.
Yok ben büyük olacağım.
Yok o erkek, tamam mı? Şimdi koş git yem al da gel. Koş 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 koş. Civcivler.
Gidiyor gitti.
Gittiler mi? Heh, hepsi yuvaya gitti. Mehmet Aras. Mehmet Aras. Hangisi sen?
Bak.
Sen.
Bak. Allah'tan.
Civcivler kaçtı. Dur onlara yem verelim.
Hı?
Dur abla yem almaya gitti. Yemi getirsin verelim, tamam. Bak yuvaya girmişler. Dur gelsinler. Gel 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 böyle geçelim, gelsinler, korkmasınlar. Abla yem getirdi.
Ben, ben koyacağım.
Tamam hadi sen koy.
Gelin bakalım.
Yere dök gelsinler. Öyle alamazlar. Heh, gelin gelin de.
Gelin gelin.
Aa, dur gelecekler.
Gelin.
Geri çekil hele. Az beriye gel gelsinler. Az beri gel, beri gel, beri gel, beri gel, beri gel. Gel biz saklanalım, onlar gelsin, tamam mı?
Tamam.
Bizden korkuyorlar, gelmiyorlar. Bak köşeye saklanmışlar. Gördünüz mü? Mehmet Aras. Gel hadi gel koşalım kuşların yanına gidelim. Onlar yemişsinler, tekrardan geliriz. Gel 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 koş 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 koş. Gel dama çıkacağız, dama.
Ben dedim onlara bakayım.
Gel kuşlara da yem vereceğiz. Onu da getir, kuşlara da yem verelim.
Ben vereceğim güven.
Tamam gel yukarıdan yem verelim. Gel yukarıda yem var. Mehmet Aras koş gel. Koş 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 koş. Hadi dama çıkalım. Kapıyı açalım.
Ben şimdi aşağı düşeceğim.
Sen şimdi bir sürü kuşa yem mi vereceksin?
Evet.
He, hadi girelim, kapıyı da açtık. Çık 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 çık.
Bana ve beni aç.
Hangi yuvadaki kuşlara bakalım? Buradakilerine bakalım, tamam mı? Bunları bırakırsak bunlar uçar. Biz bunlara bakalım. Tamam mı? Tamam. Ama e, gel hadi gel açalım.
Baba ama geleceğler.
Sen mi açacaksın?
Ben.
Gel sen. Tamam Mehmet Aras sen aç hadi. Aa, aç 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 aç.
Baba.
Açamadın mı?
Tamam.
Dur onu açmayın. Dur abi edelim. Dur böyle yapalım. Dur dur dur. Mehmet Aras çekil. Mehmet Aras çekil çekil çekil. Heh. Öbür kapıyı da açalım mı?
Açalım.
Açıyorum.
Bir, iki, üç.
Açtık.
Beş.
Aa, kuşlar geliyor. Gel bunu getirelim, kuşlara yem verelim.
Ben vereceğim.
Tamam dur yem koyalım bunlara.
Beni kaldı.
Dur ben koyayım sana vereyim.
Verdim. Baba.
Al bir sürü yem.
Oraya del, oraya del, hepsini buraya döktün. Neyse tamam, kuşlar hepsi gelsin. Hangisi daha güzel? De ben daha güzelim.
Ben daha güzelim.
Ama bu kuşlar da çok güzel.
Dombili daha güzel.
Dombili, hangisi dombili?
Bu.
Şu büyüğü mü?
Evet. Bu.
Arkadaşlar bu dombiliymiş.
Ba bu var. Aa arkada. O da bu. O da bu böyle.
O da mı dombili?
Evet.
Bak yem yiyorlar. Sen verdin ha, sen verdin yemleri yiyorlar değil mi?
Uçaklama hepsi uçuyor. Attı.
Evet hepsi, dur karışmayalım, yemlerini yesinler, yazık değil mi?
Çok tatlılar.
Çok mu tatlılar?
Onlar da çok tatlı ya.
Çok mu tatlılar?
Evet. Nene. Nene nerede?
Nene gitti.
Nene gitmedi bile.
Hangi güvercini daha çok seviyorsun? Hangisi senin olsun? Beyaz olsun mu? Bak bu beyaz olsun mu?
Olsun.
Tamam, sen de beyaz giymişsin. Bak ikiniz de aynı olmuşsunuz değil mi?
Aa, bu biraz benim anneciğim.
Bu beyaz senin aynı.
Evet. Ben o benim. Tamam. Bebi biraz değil.
Dur, bebinin de aynısı var. Bak bebinin de aynısı burada. Bak sarı. Bak bebiden de var. Değil mi bebi?
<laughs> Bunlar bir tane daha tombili dermiş.
Evet onlar da tombili.
Bakın tombililer.
Şimdi civcivlerin yanına tekrardan gidelim bakalım mı civcivler hani e, yemini yemişler mi bakalım mı?
Evet.
Tamam.
Yürü. Yürü, yürü.
Aa uçuyor güvercin, bak uçtu. Hadi gelin civcivlerin yanına gidelim.
Yürü, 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 yürü.
Şimdi tekrardan civcivlere gizlice bakalım hani yemini yiyorlar mı, tamam mı?
Deli.
Arkadaşlar şimdi gizlicene bakacağız, tamam mı civcivlere?
Bana ver Akaş.
Dur.
Akaş bana versene ya.
Tamam dur, bu kalsın. Gel gel hadi gizlicene bakalım. Dur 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 dur. Gizlicene bakalım. Saklanarak gizlicene bakalım. Hani civcivler yem yiyorlar mı? Aa yiyorlar. Verdiğimiz yemlerin hepsini yiyorlar.
Evet.
Değil mi?
Gel, gelin bir tane daha yapalım.
Yok yok yok. Gel bakalım hepsini yemişler mi? Gel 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 buradan bakalım. Gel Mehmet Aras gel bakalım. Hepsi aa düştün. Yemin hepsini yemişler.
Evet. Ben,
Çok az kalmış. Bak saklanıyorlar burada.
ben istedim bir tane daha dedim de.
Bir ta yok yok getirme. Bunları yakalayalım mı?
Civcivlerimiz burada saklanıyorlar. Mehmet Aras gel e, saklanalım, tekrardan gelsinler. Gel hadi gel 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 gel. Tekrardan mı getirdin? Tamam gel onu da dökelim hadi.
Bir dedi dedi içine koyalım yiyelim.
Neyin içine?
Cücükünü dedi içine koyalım.
Yok öyle atlar düşer. Hadi gel tekrardan oraya dökelim gitsinler. Civcivleri çağırın gelsin.
Cücüler.
Civciv geldi.
Cücüler.
Zeyno'yu çağır gelsin. Heh, oraya da döktün. Aferin. Şimdi gel saklanalım, tekrardan gelsinler.
Cücük.
Gel gel gel.
Gelin gelin. Dayı dayı.
Gelin. Gelin saklanalım.
Dayı dayı.
Gelin gelin.
Dedi dedi sen dururlarsa.
Nasıl?
Dayı dururlarsa.
Bizi görüyorlar, gelmiyorlar. Nasıl saklanalım? Duvarın arkasına saklanalım mı? Gel. Gel. Gel bu tarafa saklanalım gel. Evet.
Ben bir acı çıkaracağım.
Azıcık mı alacağım?
Gelin arkadaşlar.
Gizlicene bakalım mı, gelmişler mi?
Ben acı çıkarayım.
Gizlicene bakalım. Gel ben bakıyorum ha.
Acı çıkaracağım.
Gel bakalım, gelin gelin gelin. Gizlicene bakalım bakalım bakalım. Gelmemişler. Çok mu yemediler acaba?
Hı hı.
O zaman o yemi koymayalım, tamam. Hadi gel tekrardan bakalım civcivlere.
Ay! Siz ne yemediniz?
Niye yemediniz? Saklanmışlar. Senden mi korktular?
Evet.
Mehmet Aras senden mi korktular?
Bir tane daha koyayım da.
Tamam, çok yem verdik. Bak küçüğü saklanıyor. Sen saklanıyorsun. Bak Zeyno saklanıyor orada. <laughs> Zeyno saklanıyor. Evet, şimdi civcivin bir tanesini Zeyno'yu yakaladık.
Baba, baba,
Bunun adı Zeyno.
baba.
Öp Mehmet Aras, Zeyno'yu öp. Bak çok güzel. Sen de öp. Gel. Öp. Öptük. Biz Zeyno'yu öptük. Bu sensin ha, değil mi?
Ver, elimi ver.
Bir daha mı öpeceksin? Tamam, burada. Şimdi civcivi tekrardan bırakacağız.
Baba, baba, elimi ver, elimi.
Elledik.
Elimi ver.
Arkadaşlar bizim civcivimizin ayaklarında tüy var. Bak burada.
Ver elimi, elimi.
Eline verirsem kaçar kızım.
Yok yok, elimi ver.
Yok. Bak uykusu gelmiş, hemen yatıyor. Dur, Zeyno'nun eline vereceğiz. Aha kaçtı. <laughs> Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim mi?
Gelin. Baba, baba, baba,
Hadi civcivi yerine bırakalım, sonuna gelelim.
baba.
Baba baba.
Tamam. Hadi bırak. Hadi bırak, yazık gitsin.
Ben arkadaşlar istedim.
Tamam. Zeyno'ya da gelelim. Hadi bırak, bırak kardeşlerin yanına gitsin. Hadi bırak. Koştu. Gel hadi gelin. Hadi gelin. Gelin, sevdiniz mi?
Bak, ama bebeği çekmedik. Bebeği de çekelim.
Bebeği de çekeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hadi hoşça kalın.
Bebeği çekelim.
Hoşça kalın. <laughs>